Adıyaman Valiliği, Adıyaman Aile Çalışma Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ve İpek Yolu Kalkınma Ajansı ile birlikte Kuşaktan Kuşağa Geleneksel Lezzetler projesini geçtiğimiz günlerde hayata geçirdi.
Mercimekli pilav, bumbar, şuradaki panik.
Sen saymakla bitiremedin. Bunları nasıl yaptın sen?
Ben yapmadımsa yaptılar çok şükür, gençlerimiz var.
Sen öğrettin.
Evet, gençlerimiz var, yaptılar.
Tarifini söylüyor efendim. Peki.
Bu kesme, bu bastık. Tavuklu pilavımız var, tavuğumuz var, tava var. Domatesli pilav var, marputa var.
Genç kızlarımız da orada öğreniyorlar.
Yapılan proje birçok yönüyle Adıyaman'da özgün denilecek cinsten bir çalışma. İlk özgün yanı ise Adıyaman Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü çatısı altında bulunan sevgi evlerinde kalan 40 öğrenci ve 20 personelin yaptığı lezzetlerin beğeniye sunulmuş olması.
Genelde Adıyaman ama şeyle etsiz.
Ayrıca şu yönden de bir özgün sıfatını hak ediyor. Adıyaman'da büyük bir tarihi ve kültürel miras bulunmakta. Genelde kentin tarihi dokusu ile ön planda olduğu bir gerçek. Burada Adıyaman yemek kültürü biraz geri planda kalıyor. Halbuki tarihiyle birlikte gelen olağanüstü bir yemek kültürü bulunmakta. Bu eksikliğin kapatılması adına bazı çalışmalar yapılıyor olsa da bir boşluk olduğu gerçek. Adıyaman Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Fehmi Çelik, göreve geldiği günden bu yana rutin çalışmalarını sürdürüyor. Bunun yanında Adıyaman'ın dinamiklerini kullanma konusunda maharetli, zira şehirde bulunan hemen her boşluğu görmüş olacak ki işin içerisine İpek Yolu Kalkınma Ajansı'nı dahil ederek şehrin yemek kültürünü kurumunun şartları çerçevesinde gelişmesi için projeyi hayata geçirmiş ve kent kültürüne bir çentik atılmasına vesile olmuş. Tabi Adıyaman yemek kültürü bulunduğu bölge dahil çok zengin, çiğ köfte, şillik, kavurmalı hıtap, besni tavası, meyir çorbası, pirpirim cacı bir çırpıda sayılabilecekler var. Ve bu liste çok çok uzun. Hazır kültür tarih demişken geçtiğimiz günlerde Pera Antik Kenti'nde yeniden kazı çalışmaları başladı. Yeni bir tarihin daha ortaya çıkacağını biliyoruz. Bununla birlikte yöresel yemeklerin de tanıtımı için bu projenin etkisiyle gastronomi günlerinin bir üst seviyeye çıkarılması için yeni projelerini yapmasında katkısı büyük olacaktır. Burada ayrı bir parantezi ise Adıyaman Valisi Mahmut Çuhadar'ı açmak gerekiyor. Vali Çuhadar'ın gelmesiyle şehirde ayak basmadık yer bırakmadığını ve bu tür çalışmalarda verdiği önemin kanıtı. Kültürel mirasın taşınması adına öncülük ediyor. Burada yaptığı açıklamada ise yapılan çalışmanın kültür açısından önemine değinmişti. Adıyaman Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Fehmi Çelik ise konuşmasında bir nevi iz bırakan geçmişi yarınlara taşınmasında bu tür projelerin etkisi üzerinde duruyor.
Günümüzde teknoloji değişiyor. İnsanlarımızın yemek kültürü değişiyor. Her ne kadar değişse bile insan her zaman eski kültürünü özlüyor. Bizler de bu geleneksel yemeklerimizin unutulmaması için böyle bir proje hazırladık. Amacımız genç kuşakların bu eski geleneksel yemeklerimizi bilmeleri ve onların da bir sonraki kuşağa aktarmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Projeye katılan personellerimiz ve öğrencilerimiz oldukça mutlu oldu. Yapmış olduğumuz bu yemekleri aynı zamanda sevgi evlerinde kalan çocuklarımıza ikram ediyoruz. Bizlerden desteklerini esirgemeyen Adıyaman Valimiz Mahmut Çuhadar'a ve İpek Yolu Kalkınma Ajansı'na teşekkür ediyoruz dedi. Müdür Çelik yeni projeleriyle şehrin kıyıda köşede kalmış kültürünü gün yüzüne çıkarmaya devam edecektir. Bir diğer önemli nokta ise bu tür çalışmalarda bir çıkış yolu bulunursa kültürün farklı ögelerinin harmanlanması ile olacaktır. Bürokrasisinin bu noktalarda desteğiyle tanıtım konusunda kolaylık sağlayacağı aşikar.